Buraya geliyor bak, buraya geliyor. Allah düşüyor. Buraya düşüyor.
Ha düşüyor, düşüyor. Düşüyor. Kaç kaç içeri gir, içeri gir.
İçeri, içeri. İçeri. İçeri.
Gir içeri.
İçeri gir, içeri. Düşüyor. Lan düşüyor, içeri gir. Lan içeri gir. Beyler içeri
Bu tarafa düşüyor.
Düşüyor.
Düşüyor kanki. Tam üstümüzde, önümüze düşecek.
Aa adam atladı bak. Paraşütle atlıyor. Paraşütle atlıyor. Vur şunu vur.
Vurun orospu çocuğunu vurun.
Vur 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 vur.
Aa yandı vallahi yandı.
Düşüyor, düşüyor, düşüyor.
Bak yandı o, yandı onunla.
Düşüyor da bu tarafa geliyor beyler.
Yandı yandı.
Vurun şu şerefsiz. Vur vur vur.
Vur adam öldü.
Ha bir şey düştü buraya. Düştü.
Adam oraya
Aa düştü. Volkan o helikopter bu tarafa doğru süzülecek bak.
Parçalandı ha.
Düştü, paramparça oldu. Adama.
Düştü. Bak orada yanıyor, yanıyor bak.
Helal olsun be.
Bunlar vurdu işte. Bizim şeyler. Birinci bölük. Birinci bölük öldü, birinci bölük.
İçeri, içeri bak. Hadi hadi. İçeri, içeri herkes. Sekiz buçuk var.